Rivals neden sevilmiyor? Evet, belki şaşırtıcı gelecek ama Rivals sevilmiyor. Günlük 250 bin civarı oyuncu sayısına sahip olan ve çıktığı günden beri neredeyse aynı hype koruyarak yoluna devam eden bu oyunun neden sevilmiyor? Öncelikle oyunu sevmeyenlerin büyük bir kısmının Overwatch oyuncuları olduğunu belirteyim ama bunu sırf bu oyuna karşı biz Overwatch'ı seviyoruz, bu oyunu oynamayın gibi bir düşünceden ötürü yapmıyorlar. Bunu sahip oldukları Hero Shooter deneyimlerinden ötürü yapıyorlar. Marvel Rivals rakiplerine kıyasla çok daha başarılı bir oyun. Bunda muhtemelen hemfikirizdir. Zaten bunun karşılaştırmasını da daha önceden yaptım. Ona da sağ üstten ulaşabilirsiniz. Fakat öyle bir sorun var ki bu Rivals tarafını birazcık dibe çekmeye başladı artık. Animasyon kalitesi ve roller arasındaki dengesizlik. Bakın, oyunun yeni olmasından ötürü bazı şeyler kabul edilebilir. Fakat yeni bir oyun olmasına rağmen sezondan sezona düzgün bir karakter dengelemesi yaması alması durumu çok kötü. Çünkü aktif meta oluşturulmadan direkt olarak sezondan sezona belli başlı karakterler üzerinden oyunların oynanıyor olması iyi bir şey değil. Aksine oyunu sıkıcı yapan bir şey. Sürekli tank oynarken iki karakter arasında dönmek, DPS oynarken yine benzer bir senaryoya denk gelmek ya da healer oynarken de aynı şey. Üzerine bir de tankların gücü o kadar fazla ki bazen neden DPS oynadığını sorgulatıyor insana. Hatta son zamanlarda 3 tanklı takımlar bile oynanmaya başladı ki yani. Gelip Rivals'a amacım bok atmak değil. Beni sakın yanlış anlamayın. Neredeyse 500 saatim var oyunda. Fakat durum fazla vahim. Şimdiye kadar gördüğümüz yamalar oyuncuların geri dönüşlerinden doğan yamalar oldu ve bundan ötürü gönüllerimizde taht kurmayı başardı. Fakat bu yamaların sıklığı yeterli değil. Sürekli olarak yama gelsin de demiyorum. Yeni oyun olduğu için 1,5 ayda bir tane dengeleme yaması görmektense ufak da olsa bazen böyle bazı karakterler üzerinde dengelemeler görsek fena olmaz. Çünkü Rivals'ın çıkışındaki en büyük albenisi her karakterin Marvel karakteri olup istediğiniz karakteriyle oyun oynayıp keyif alabileceğiniz noktasıydı. Lakin iş rekabetçi karşılaşma noktasına gelindiğinde insanlar bu histen gitgide uzaklaşmaya başladı. Tabii ki daha önceden dedim, yine diyorum. %100 bir karakter dengesi yakalamaları imkansız ama aynı karakterlerin döndüğü oyunların sıklığını ciddi şekilde azaltabilirler. Bu çok zor değil. Videoya devam etmeden önce sponsorumuza bir parantez açalım. Kyuspin birçok oyun için inanılmaz uygun fiyatlara epin alabileceğiniz bir site ve sitede Marvel Rivals ürünleri inanılmaz ucuz. Normalde 360 lira değerindeki 1000 latisi Kyuspin aracılığıyla 298 TL'ye alabiliyorsunuz. Sitenin kendi indirimine ek olarak da ekrandaki indirim kodumu kullanarak fazladan %5 daha indirim kazanabilirsiniz ve yalnızca bununla da bitmiyor. Ekstradan site içerisinde bulunan çekiliş sekmesinden de halihazırda bir çekiliş varsa katılabiliyorsunuz. Detaylı bilgi ve kayıt olmak için referans linkimi açıklamadan ulaşabilirsiniz. Bir diğer konu ise animasyon kalitesi. Rivals'ın grafikleri Overwatch'a nazaran biraz daha çizgisel kalıyor. Daha böyle çizgi roman evreninden fırlama bir tarzı var. Fakat iş bazı mobil karakterlerin yeteneklerine gelindiğinde animasyonlar öylesine bozuk ve berbat işliyor ki bazen ne yaptığınızı anlamanız çok güç oluyor. Mesela benim en çok gözüme çarpan şey şu. Wolverine oynarken atıldığınız zaman takıla takıla gidiyorsunuz. Bunu illaki hani denk gelmişsinizdir ya da görmüşsünüzdür. Ya da bazı karakterlerin oto atakları piksel piksel ilerliyor ve bu iyi bir görüntü değil. Şimdi söz konusu durum hakkında Overwatch'a bakıldığında grafik olarak ve de animasyon kalitesi olarak çok daha komplike bir oyun görüp akıcı bir şekilde bu animasyonları destekleyebilmeleri çok takdire şayan. Arada ciddi bir bütçe farkı da var. Buna rağmen bazı konularda hala çok eksik ve kötü hissiyatlara sahip bir oyun maalesef. Bu da en büyük şikayetlerinden birisi oyunun. Çünkü insanlar bu kadar aktif oynanan bir oyundan iyi bir kalite bekliyor. NetEase'in diğer projeleri gibi olan bir oyun değil bu. Marvel'ın kendi çalışanlarının da içerisinde bulunduğu ciddi bir iş var ortada. O yüzden bu gibi basit ve göze çarpan şeylerin düzeltilip bir şekilde cilalanıp oyuncuların karşısına sunulması gerekiyor. Koskoca Marvel ve NetEase yani abi, hani Kesenin ağzını ufak bir şey açıp düzeltebilirler bunları. Bu sorunları muhalif bir şekilde ama hala çok oynanıyor gibi şeylerle savunabilirsiniz. Fakat bu gibi problemler düzelmezse Rivals'ın ömrü çok gitmez. Ha, bence Overwatch kadar kötü bir durumda olmaz. Dönem dönem bir takım yenilikleriyle oyuncu çekip sabit bir rakamda gezer ama yine bir oyuncu olarak ve Rivals'ı severek oynayan birisi olarak bu tarz şeylerin şikayet edildiği bir ortamda işleri düzene sokmaya çalışmalarını sağlayabilmek çok önemli. Neden sırf metadaki bir karakter oynamadığım için ya da oynayamadığım için oyunda rank atlayamayayım ki? Neden iyi oynamama rağmen sırf Strange ya da Magneto oynamadığım için, metaya aykırı davrandığım için lose alayım ki? Neden meta köleliği yapmadığımız için oyun kaybedelim ki? Ya da oyunun salak bir hatasından ötürü Panther ile mızrak tutturup rakibin içinden dash atıp vurduğumun sesini almama rağmen reset almamasından ötürü oracıkta rakibe yem olayım ki? Rivals çok sorunları olan bir oyun ve bu şekilde oynuyoruz. Ama dediğim gibi bunlar elbet düzeltilecektir. Olay ne zaman düzeleceği. Çünkü geçmişe dönük bir şekilde daha önceki deneyimlerden ya da oyuncu tecrübelerinden yola çıkarsak Overwatch da benzer bir hatayı yaptı ve şu anki hali ortada. Yeniden dirilmek için ufak bir fırsat bekliyor. Şimdilik Rivals ile alakalı böyle bir muhabbet var ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.